Merhaba. Cumhurbaşkanlığı başkanlık sistemiyle yönetilmekten memnun musunuz?
Hayır değilim.
Ne istiyorsunuz?
Değilim. Bence bir cumhurbaşkanı partili olamaz. Partili bir cumhurbaşkanı da eee, yönetimde e, tarafsız olamaz. Partili, partili yani partisini korumak adına yani ben Cumhurbaşkanımın partili olmasından çok rahatsızım ve asla eee, Cumhurbaşkanımı bu şekilde görmek istemiyorum. Ben daha tarafsız, daha uygar, daha özgürlükçü bir yönetim istiyorum. Bu kadar.
Yani e, parlamenter sistemden yana mısınız?
Evet tabii ki. Tabii ki parlamenter sistemden bir şey yok. Sadece Cumhurbaşkanının partili olması beni çok rahatsız ediyor.
Eyvallah. E, Cumhurbaşkanlığı partili Cumhurbaşkanlığı başkanlık sistemiyle e, Türkiye yönetilmeye başlanıldığında sizce neler değişti? Ne kaybetti, ne kazandı?
Çok şey ka- kaybettik. Çok şey kaybettik. Yani artık cumhuriyetimizden bile şüpheliyiz. Cumhuriyeti sanki bu kadar coşkulu kutlanmasının sebebi ne? Kaybetme korkumuz çünkü. İnşallah çok güzel günler bekliyor bizi ama. Ben ümidimi kaybetmedim.
Süpersiniz. Kutluyorum sizi. Siz neler söylemek istersiniz hanımefendi?
Aynı fikirdeyim ben de. Ee, yıllardır aynı fikirdeyiz ve korumaya çalışıyoruz elimizden geldiğince.
Ya şimdi e, 2019'da geçtik e, e, Cumhurbaşkanlığı başkanlık sistemine. E, Türkiye ne kazandı, ne kaybetti sizce?
Türkiye hiçbir şey kazanmadı. Çok şey kaybetti. Çok şey. Özgürlük, adalet, e, ekonomik kriz, açlık. Gençler özellikle gençlerin artık yaşama bakış açıları çok değişti artık. Umutları yok. Umutsuzlar şimdiki gençler.
Binlerce genç gitmek istiyor ülkeden.
Aynen gitmek istiyorlar. Gitmek için çabalıyorlar. İstedikleri gibi de gidemiyorlar. O da var. Yani bir sürü her şey gitti. En başta mültecilerimiz oldu. <laughs> Bir sürü. Daha ya saymakla bitmez maalesef.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ben konuşmayayım lütfen. Siz konuşun efendim. Siz de konuşmayacaksınız. Siz konuşun. Yazın da verin hep beraber. Yazın hemen bir kağıda verin ben yayınlarım. Eyvallah sağ olun. Merhaba.
Öcü değilim. <laughs> Merhabalar. Cumhurbaşkanlığı başkanlık sistemiyle yönetilmekten memnun musunuz?
Ben memnunum. Memnunum. Soru soruyorsunuz, cevap veriyorum. Beğenmediniz mi?
Yani şaşırdım da ondan.
Yo gayet memnunum.
Herkes e, şikayetçi de o yüzden söylüyorum.
Yo ben memnunum.
Ben de memnunum ama birazcık ekonomik olarak biraz sıkıntıdayız.
Eyvallah.
İnşallah düzelir diye bekliyoruz.
Düzelir mi?
İnşallah.
Umutlu musunuz?
Yani umudu kesmek olmaz yani.
Eyvallah. Tabii ki aynen öyle. Peki e, Cumhurbaşkanlığı başkanlık sistemiyle yönetilmeye başlanıldıktan sonra Türkiye'de bugüne kadar neler değişti? Ne oldu? Ne olmadı? Ne iyiydi? Ne kötüye gitti?
Ya çok fazla yorum yapmak istemiyorum. Teşekkür ederim.
Eyvallah sağ olun. Siz ne diyorsunuz hanımefendi?
Ben memnun değilim. O yüzden de pılımı par- pırtımı toplayıp kaçıp gidiyorum ülkeden.
Ne? Gidiyor musunuz gerçekten? Yani sizin gibi binlerce e, genç ve vatandaş gerçekten ülkeden gitmek istiyor. Bunun sebebi sizce ne? Neden gitmek istiyorsunuz?
Ekonomik şartlar güzel değil şu anda. Yaşam biraz zor. Bunun gibi nedenler.
Orada imkan varsa durmam diyorsun.
Evet. Evet, aynen öyle.
Eyvallah sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür.
Söyle baba.
Memnunuz memnunuz.
Neyinden memnunsun abi?
Her şeyinden memnunuz.
Abi ne getirdi ne götürdü ülkeye?
Çok fazla de- çok fazla detay bilmiyorum ya.
Sisteme geçtikten sonra. E, o zaman ha o zaman hani e, öylesine memnunsun.
Çok ilgilenmiyorum siyasetle. He. Aynen öyle.
Değil mi yani?
He. Şimdi memnun değilim desem sen şimdi neden memnun değilsin diyeceksin.
Öyle abi çok şıksınız.
Estağfurullah sağ olun, sağ olun.
Eyvallah. Hocam Cumhurbaşkanlığı başkanlık sistemiyle yönetilmekten memnun musunuz?
Hayır.
Neden efendim?
Hayır. Yani e, şimdi partinin hem genel başkanı olacak hem cumhur olacak. Mümkün değil böyle bir şey ama e, bu ülkede böyle bir şey oluyor. Yapılıyor. Yani o iş sistemin bir an önce değişiyor olması lazım.
Eyvallah. Peki e, Cumhurbaşkanlığı başkanlık sistemine geçtikten sonra ülkede neler değişti hocam? İyi ya da kötü.
Valla değişiklik olarak neler değiştiğine baktığımız zaman o baya bir şeyler değişmiş. Yani satılan birçok şey var. Yani fabrikalar e, baktığınız zaman. O yüzden e, yazık yani. İnşallah bir an önce <laughs> e, insanlarımız da şey yapar, e, kararlarını ona göre uygular ki e, seçim e, 2028'deki seçim çok önemli. Orada bir değişiklik olur diye düşünüyorum.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Cumhurbaşkanlığı başkanlık sistemiyle yönetilmekten memnun musunuz hocam?
Hayır memnun değilim.
Neden efendim?
Yani tek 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 adam olarak olmaz. Tek kişi karar veremez bence. Bunu halk vermesi gerekiyor.
Peki e, sisteme geçirildikten sonra ülkemizde iyi ya da kötü neler değişti?
Vallahi her şey kötüleşti yani iyi bir şey görünmüyor şu anda maalesef. Hiçbir şey iyi değil maalesef.
Yani sizin tercihiniz parlamenter sistemden yana mı yoksa devam mı etmeli başkanlık sistemi?
Parlamenter sistem.
Eyvallah. 2028'i mi bekleyeceksiniz?
Vallahi artık bilmiyoruz yani herhalde erken seçim olmaz.
Erken seçim olur mu sizce?
Bu şekilde devam eder.
Eyvallah. Sağ olun.
Eder.
Çok teşekkür ederim.
Şeyde.
Hayır.
Neden?
Tek bir cumhurbaşkanı sesi çıkıyor. Bir tek onun sözü geçiyor. O hayır derse her şey. Buna böyle milletçe karar verdiler ama yanlış bir şey. Yani yönetim hiç güzel değil.
Peki başkanlık sistemine geçtikten sonra ülkemizde neler değişti?
Hiçbir şey aynı. Daha çok hayat pahalı. Emekliyiz. Yedi buçuk lirada kaldık. Hiçbir şekilde yukarı tavan yapmıyoruz. Hiçbir şey. Yedi buçuk lirayla bir markete gidiyoruz. Bir, bir milyarını bırakıp geliyoruz yani. Bu kadar.
E demek
Şartımız kötü yani. Hiçbir şekilde. Bu kadar.
Eyvallah. Sağ ol. Bir dakika.
Hiç değilim vallahi.
Neden?
Güzel yönetilmiyor. Yani belli ortada her şey. Ne diyebiliriz? Yani halk o durum belli ortada. İnsanlar aç, susuz. Yani ne diyebiliriz? Ha, ülkenin hali belli zaten. İnsanlar işsiz, aç.
Başkanlık sistemine geçtikten sonra ülkede ekonomide, eğitimde, fakat hukukta, adalette neler değişti efendim sizce?
Hepsi sıfır. Vallahi hiçbir şey değişmedi. Daha kötüye gidiyor gittikçe.
Bakın öyle tarihi filmlerdeki kahramanlar gibi olmuşsunuz. Selahattin Eyyubi'yi andırıyorsunuz maşallah. Hocam baş- Türkiye'deki şu anki mevcut sistem eee, Cumhurbaşkanlığı başkanlık sistemiyle yönetilmekten memnun musunuz?
Memnunum ama eksiklikleri var.
Mesela
Mesela denetlenmiyor. Denetleme yok.
abi başkanlık sistemi kim denetleyecek abi?
Meclis.
Meclis.
Evet.
Abi meclisin şu anda hiçbir fonksiyonu var mı?
Olması lazım. Peki hangi bakanın ne yaptığını?
O zaman niye nasıl memnun oluyorsun abi?
Ama bak halk şikayetçi olduğu konular var. Mesela diyelim ki e, kanunlarda mesela adaletsizlik oluyor. Efendim e, bakanlıklarda bazı uy- uygunsuz şeyler oluyor. Bunları denetleyecek meclis gücü olması lazım. Çünkü neden? Bir cumhurbaşkanı da olsa tamam belki Türkiye'yi güzel yönetiyor olabilir. Doğrudur. Sevdiğimiz bir insan, takdir ettiğimiz bir insan ama bütün hepsini kontrol etme imkanı yok. Onun için meclisin e, bir denetleme gücü olması lazım.
Abi niye kontrol etmiyor? Abi yargısı var. Adalet var, hukuk var.
Yargı var, hukuk var ama yargıda da mesela para dönüyor. Adam savcıyı satın alıyor, hakimi satın alıyor. Biz bunları gördük yani 90'lı yıllarda, 2000 yıllarında gördük bunları yani. Çevremizden duyuyoruz. Ama kimsenin de günahını al.
O yıllarla kıyasladığın zaman yani parlamenter sistemle başkanlık sistemi e, kıyasladığın zaman sizce e, Türkiye'ye ne getirdi ne götürdü abi?
Bakın e, meclis sistemi yani başkanlık si- pa- parlamenter sistem çok hantal yürüyordu.
Parlamenter sistem mi?
Kesin kararlar, ani kararlar alınamıyordu.
Eyvallah.
Başkanlık sistemi bir yerde doğru. Çünkü neden? Şu anda dünyada kim e, mesela bakıyorsunuz yani sadece Türkiye için düşünmeyeceksiniz bunu. Dünya genelindeki siyaset olarak düşündüğünüz zaman ani kararlar alması gerekiyor. Bu da bizim biz de bizim muhalefetin e, bakış açısıyla e, daha doğrusu devleti düşünme. Mesela bizim Türkiye'de ben Almanya'da kaldığım için e, şöyle söyleyeyim. Mesela Avrupalılar e, ne kadar sağcı da olsa, solcu da olsa, farklı görüşte de olsa devlet konusu olduğu zaman birlik oluyorlar. Bu bizde eksik. Yani bizim toplumumuz birlik ve beraberlik içinde olduğu zaman haksızlıkları da çözer, sistemi de çözer ama e, bence e, eksiklik var.
Eyvallah. Peki sistem devam etmeli mi hocam başkanlık sistemi sizce? Yoksa işte 2028 e, Cumhurbaşkanlığı seçimleri, milletvekilleri seçimleri, parlamenter seçimleri var. O tarihte e, tekrar ülke parlamenter sisteme sizce döner mi dönmez mi?
Yani şimdi şimdi şöyle bir durum var benim yani şahsi görüşüm. E, politik olarak baktığımız zaman başkanlık sistemi güzel gözüküyor. Evet doğru. Doğru bir karar. Fakat e, insanın içinde ister istemez bir e, tedirginlik oluşuyor. Farz edelim ki bu e, Türkiye e, devletini düşünen değil de affedersin yanlış anlamayın. Yani Avrupa Avrupa'nın yalakası, Amerika'nın yalakası olan biri başa geldiği zaman halimiz ne olur?
Estağfurullah.
Onu biraz e, tereddütlüyüm yani. Çok o yönden çekinceliyim.
Eyvallah. Peki hocam çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çok sağ olun.